Merhaba beyler, yatırımcılar ve tüccarlar. Seninle temas halinde sistem, GURU.Markets. Şirket hakkında özet bilgilerle başlıyoruz. Gerekirse duraklatabilirsiniz. Söz konusu şirketin tüm parametrelerini daha ayrıntılı olarak incelemenizi öneririz. Organizasyonun ana göstergelerine bakacağız. ELME Communities, ticker, E L M E. Bu inceleme on iki Nisan iki bin yirmi beş tarihli veriler kullanılarak yapılmıştır. Sınıflandırmaya göre GURU.Markets Organizasyon ELME Communities alt kategoriye ait. Akkommodat'ın karşılaştırmaya elli şirket katılıyor ve bu oldukça temsili bir rakam. Siparişlerle ilgili kararları bu videonun sonuna doğru ele alacağız. Şirketin genel sonucu şu şekilde, on puan üzerinden eksi beş virgül beş. Alt kategorinin ortalama sonucu bir virgül dokuz puan. Çok geniş bir açıdan bakarsanız, bir bütün olarak pazarın tamamına bakarsınız. Toplamda borsanın ortalama puanının bir virgül dokuz puan olduğunu görebilirsiniz. Şirket için eksi beş virgül beş puana karşı ELME Communities. Şirketin hisse fiyatının dinamiklerini karşılaştırmak ELME Communities ve alt kategori paylaşımları. on iki aydan fazla stok olduğunu görebiliriz. ELME Communities yüzde üç, yedilik bir dinamik gösterdi. Alt kategorideki fiyat dinamiklerine göre eksi yüzde on virgül dört. Bu kesin olarak bir şey söylemiyor ama şu gerçeği de not etmek gerekiyor. Şirketin piyasa değeri ELME Communities bir virgül otuz üç milyar dolar. Alt kategorinin kapitalizasyonu ise üç yüz yedi milyar dolardır. ELME Communities yüzde sıfır virgül dört yüz otuz iki paya sahip ve alt kategorideki en küçük şirketlerden biri. Şirketin bilanço değeri bir virgül sıfır yedi milyar dolar. Alt kategorinin bilanço büyüklüğü seksen üç milyar dolar. ELME Communities yüzde bir, iki yüz doksan ikilik bir paya sahip. İşgal edilen piyasa payları ile defter değeri arasında bir karşılaştırma yaptığımızda şunu görüyoruz. Paylaşmak ELME Communities bir alt kategoride piyasa değeri değerlendirildiğinde yüzde sıfır virgül dört yüz otuz iki. Bilanço kapitalizasyonu yüzde bir, iki yüz doksan ikidir. Bu da borsa kapitalizasyonunun payından yüzde yüz doksan dokuz daha fazla.
Alt kategoride şirketin piyasa payı ve bakiye kapitalizasyonunun değerlendirilmesi, iyi, bir puan. Kuruluşun borçları sıfır virgül altı yüz doksan dokuz milyar dolardır. Borcun defter değerine oranı öz sermayenin yüzde altmış beş, üçlüdür. Şirketin borç düzeyine ilişkin sonuç, tolere edilebilir, sıfır puan. Şirketin hisse senedi fiyatının kırına oranı sıfırdır. Alt kategori ortalaması yirmi bir, dokuzdur ve bu, alt kategoriye göre önemli ölçüde daha kötüdür. Alt kategorideki şirketlerle karşılaştırıldığında şirketin piyasa fiyatı kir göstergesinin değerlendirilmesi, çok kötü, eksi iki puan. Son on iki aydaki kar eksi on üç milyon dolardı. Önümüzdeki on iki ay için gelecekteki kazançlar bilinmiyor. Ve bu şirketin geleceği açısından son derece kötü. Alt kategorideki şirketlerle karşılaştırıldığında beklenen gelecekteki kırın değerlendirilmesi, kötü, eksi bir puan. Şirketin değer, gelir oranı beş, beştir. İkinci alt kategorideki ortalama, alt kategorideki ortalamadan yüzde yüz yetmiş beş daha yüksektir. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırıldığında döviz fiyatı göstergelerinin gelirine göre değerlendirilmesi, kötü, eksi bir puan. Son on iki ayda elde edilen gelir iki yüz kırk milyon dolardı. Gelecek on iki ayın gelecekteki geliri bilinmiyor. Bu da şirketin fiyatı için kötü bir durum. Tahmini gelecekteki gelir göstergesinin alt kategorideki göstergelerle karşılaştırıldığında değerlendirilmesi, kötü, eksi bir puan. Satış marjı eksi yüzde beş virgül beş, alt kategoride ise ortalama yüzde dokuz virgül üç. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise yüzde on dört virgül sekiz oldu. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırıldığında karlılık değerlendirmesi, tolere edilebilir, eksi sıfır virgül beş puan. Şirketin çalışan sayısı bakımından alt kategorideki payı yüzde sıfır, sıfır kırk altıdır. Bu da piyasa kapitalizasyonunun payından yüzde sekiz yüz otuz dokuz daha az. Ve bu şirketin piyasa değeri ile arasındaki tutarsızlığı yansıtıyor. Elme Communities, büyük olasılıkla yeniden değerlemeye doğru. Kuruluşun çalışanı başına piyasa sermayesi miktarı beş bin iki yüz iki bin dolara eşittir.
Alt kategoride ise beş yüz elli altı bin dolar. Alt kategori ortalaması ile kuruluşun göstergeleri arasındaki fark ise yüzde sekiz yüz otuz beş virgül altı oldu. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırıldığında çalışan başına sermaye miktarının değerlendirilmesi tolere edilebilir, sıfır puan. Çalışan başına kar miktarı eksi elli iki virgül iki bin dolar. Alt kategoride ortalama yirmi beş virgül dört bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirket göstergeleri arasındaki fark ise yüzde yüz beş. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırıldığında çalışan başına karın değerlendirilmesi tolere edilebilir, eksi sıfır virgül beş puan. Kuruluşun çalışan başına geliri dokuz yüz kırk dokuz bin dolar. Alt kategoride ise iki yüz yetmiş dört bin dolar var. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise yüzde iki yüz kırk altı. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırıldığında bireysel çalışan başına gelir tahmini tolere edilebilir, eksi sıfır virgül beş puan. Kısa işlem hacmi yüzde iki virgül dört olup, alt kategoride ortalama yüzde üç virgül dokuzdur. Bu kısa pozisyon sıkışma riski göstergesidir. Teknik gösterge R S I on dört şirket için yüzde otuz iki seviyesini gösteriyor Elme Communities. Alt kategoride R S I düzeyi on dört, yüzde kırk bir. Teknik olarak alt kategorideki makaleler şundan daha yüksek derecelendirilmiştir, Elme Communities. Şirketin mevcut hisse senedi fiyatı yaklaşık on beş dolar altı sent. Şirketin hisseleri için fikir birliği fiyat hedefi yaklaşık on sekiz doksan dokuzdur. Mevcut fiyat ile konsensüs tahmini arasındaki fark yaklaşık yüzde yirmi altı. Kullanabileceğiniz sipariş tablosuna gidelim, bağlantı sabitlenmiş yorumdadır. Sipariş tablosu, bilgi ve referans değerlendirme sistemi tarafından belirli bir sezonda daha önce alınan tüm kararları mutlaka içerir GURU.Markets. Sipariş tablosuna erişim ücretsiz ve ücretsizdir, bağlantı sabitlenmiş yorumdadır. Menkul kıymetlerin analizine dayalı Elme Communities. Hisse senedi değerleme referans sistemi GURU.Markets aşağıdaki karar alındı. Hisse başına on beş sıfır yedi'lik bir fiyata düşme emri açın.
Şirketin değerlemesinin oldukça düşük olması nedeniyle sipariş açıldı. Şirketin değerlendirmesi, Akim endeksi olan değerlendirme modeline göre gerçekleştirildi. Kar alma on üç nokta seksen bir olarak belirlendi. Zararı durdurma on altı nokta otuz üç olarak belirlendi. Emrin kar al veya zararı durdur yöntemiyle kapatılmaması durumunda. Daha sonra emir, on iki Mayıs iki bin yirmi beşteki işlem seansının sonuçlarına göre bağımsız olarak sabitlenir. Veya bu tarihten önceki son işlem gününde. Şerit şeridi, S D H C, ana satın alma siparişi olacak. Ana anlaşmaya ilişkin video zaten bu kanalda yayınlandı. Ana veya dengeleme emirlerinden herhangi birinin kapatılması durumunda. Ters emir gerçek fiyattan kapatılır. Bu videoyu izlediğiniz ve yardım sistemini kullandığınız için hepinize çok teşekkür ederim. GURU.Markets.